Beni vali seçtiğiniz için teşekkür ederim. İlk iş olarak genel af ilan ediyorum.
Telgraf! Telgraf! Merhaba Albert. Bu cezaevi müdürüne geldi. Devlet büyüklerinin ona bazı emirleri var da.
Herkesi salıvermek zorundayız. Genel af çıkmış.
Daltonlar adamı.
Daltonları da.
Başkan diye buna derim.
Çoğunuzun yakında döneceğine eminim.
Daltonlar nerede? Onları hapishaneden çıkarmak bile sorun oluyor. Yine kaçmaya çalışıyorlar. Hey Daltonlar!
Tünel kazarken bizi rahatsız etme.
Genel af çıktı.
Hayır, biz tünel kazıyoruz. Af ne demek?
Artık gidebilirsiniz.
Dalga mı
Dalga mı geçiyorsun? İnanın bana. Yemin ederim.
Peki biz niye tünel kazıyorduk ha?
Size sivil elbiseler vereceğim.
Zahmet etme. Bunları seviyoruz. Sen sadece zincirleri çöz yeter. Acaba Red Kit'in nerede olduğunu biliyor muydun? Söyler misin lütfen?
Çok uzakta değil, Kaybedenler Deresi kasabasında.
Acaba neden hapishane elbiselerini değiştirmediler?
Şimdi eski dostumuz Red Kit'e küçük bir şaka yapacağız. Artık onun her seferinde bizi yakalayıp hapse göndermesinden iyice bıktım, usandım çocuklar. Bıktım, bıktım.
Sakin,
Sakin ol Joe, sakin ol.
Bu sefer onu biz faka bastıracağız. Bir planım var. Harika bir plan.
Dikkat et Red Kit, Daltonlar geldi.
Daltonlar mı?
Ah, olamaz Red Kit.
Red Kit yine bizi yakalayacak.
Evet, her zamanki gibi yakalayacak bizi.
Yine mi hapisten kaçtınız?
Sakın ateş etme. Teslim oluyoruz.
Daltonları geri getirdim.
Daltonlar mı? Bunu neden yaptın?
Neden mi? Hapisten kaçtılar.
Bu sefer değil Red Kit.
Sıra sende Bill, hadi.
Bilmiyor muydun? Genel af çıktı. Hapishanede sadece gardiyanlar var.
O sahte tutuklama için de gurur duyuyor olmalısın.
Şimdi ne yapacağız Joe?
Kaybedenlerin deresi kasabası bizim yeni hedefimiz olacak. Çünkü altın konvoyları oradan geçiyor. Yakında biz de iş adamı olacağız çocuklar. Evet, iş adamı.
Her şey hazır Joe.
Harika. Gündüzleri onurlu iş adamı olduğumuzu sakın unutmayalım, tamam mı? Sonra da gece.
Kazıyorum.
Altınlar sadece bizim olacak. Geliyoruz, geliyoruz. Dur, hop. Hey, hey, hey. Hey, durun, burada, burada bir şey yok ki. Ama altınlar nerede? Vay! Şunu bir dinleyin. Banka taşındığı için burası Şerif'in ofisi olmuştur. Bunu var ya, bunu var ya, bunu ancak Red Kit yapmış olabilir. Red Kit'ten başkası olamaz.
Evet, binanın değiştirilmesini ben istedim. Ee, Şerif'in bürosu buradan çok mu uzakta acaba?
Bak, bu olmaz Red. Şerif'in ofisinden banka olabileceğini düşünemiyorum. Sakın unutmayın. Bu gece tünel kazmaya başlıyoruz ama önce nerede olduğumuzu tespit edelim. Anladınız mı beni çocuklar?
Çok yorgun görünüyorsun Avarel. Dün gece uyumadın mı?
Banka binası yerinde kalsaydı geceleri daha fazla uyuyabilecektim. Yoksa yine mi yer değiştirdi?
Bak ben bıktım artık. Bir santim bile daha kazamam. Bıktım.
Tavarel haklı Joe. Banka sürekli yer değiştirirse sonsuza kadar onu bulamayız.
İyi haberler getirdim. Buraya bugün altın yüklü bir araba gelecek. Daha ne bekliyoruz Joe? Hadi saldıralım.
Tamam. Ama önce Red Kit'in işini bitirmeliyiz.
Merhaba Joe. İşler nasıl gidiyor?
Red Kit, yine tam vaktinde geldin. İçeri gir. Sana bir şey göstermek istiyorum. Artık o altınlar bizim sayılır.
Ben bu tuzağa nasıl düştüm? Daltonlar şimdi altın arabasına saldıracaklardır. İşte oradalar. Ama çok geç.
Daltonlar her şeyimizi aldı. Elbisemizi, paramızı, taşıdığımız altınları hepsini alıp kaçtılar.
Doğruca Poka Poka'ya gidelim.
Siz afla çıkan Daltonlar değil misiniz?
Evet, tam üstüne bastın.
O zaman hoş geldiniz. Sizin gibi ünlü kişiler her zaman kasabamıza gelebilir.
Şerif, e, Şerif. Daltonlar az önce devlete ait altın arabasını soydular. Hı?
Bence çölü geçmeye çalışıyorlar.
Daha hızlı, daha hızlı. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Hadi, hadi neredeyse geldik hadi.
Uyan Dalton. Seni tutukluyorum.
Yine mi Red Kit?
Bize su ver.
Faka bastık.
Yanında yiyecek var mı?
Gitmeden önce biraz su için bakalım.
Sana minnettarız Red. Daltonlar yeniden evlerine döndü. Diğerleri de yakında döner zaten.
Bay Red Kit, durun lütfen. Bölüm daha bitmedi. Size bir telgraf var.
Gidelim Düldül. Albayın bize ihtiyacı var.
Dinle Red Kit. Şef Kancaburun komutasında bir grup Apache savaş ilan etti. Trenlere ve arabalara saldırmaya başladılar. Trenlerin yolcu vagonlarına da saldırıyorlar. Senden Kancaburun'u tutuklayarak savaşa son vermeni istiyorum. Barış için bir grup süvariye rehberlik eder misin?
Elbette emrinizdeyim albay.
Teşekkür ederim Red Kit. Buralar Kancaburun'un son saldırdığı yerler.
Toplama kampının hemen yanı. Orada bazı dostlarım var.
Gözlerini sakın onların üstünden ayırma. Ben müdürün yanına gidiyorum.
Hariba Morocco Kunki.
Hariba Morocco Kunki.
Dışarıda ne diyorlar?
Hariba Morocco Kunki.
Bunun anlamı ne?
Anlamadım, Apache dilini bilmiyorum ben.
Ve şuraya bakın.
Apaçiler yine saldıracak. Süvarilere mektup gönderelim. Onlardan yardım isteyelim.
Bunu kim göndermiş?
Mahkumları da az önce salıverdik.
Benim daha iyi fikrim var. Onu gönder.
Ama o...
Üstelik de korkak.
Hiçbir şey başaramayacak.
Geliyorlar.
Bunlar hangi dilden konuşuyor? Hiçbir şey anlamadım.
Dışarı. Geliyorlar.
Hemen mahkumlara silah dağıt.
Baş üstüne. Bu silahlarla kendi güvenliğinizi sağlayabilirsiniz.
İşte bu harika. Apache'lerle savaştıktan sonra bunu kimse elimden alamaz.
Umarım beni neden buraya gönderdiklerini unutmam.
Aa, kimi görüyorum? Rintintin de buradaymış. Bu bir hapishane köpeğidir. Aynı zamanda da Mississippi'nin en al köpeğidir. Sanırım bize bir şeyler söylemek istiyor.
Onu tanıyorum. Benim aptal olduğumu düşünüyor.
İşim bitti.
Onu durdurmak zorundayım.
Ha, nereye gidiyorsun? Kemik burada. Apaçiler hapishaneye saldırmışlar. Hadi gidelim.
Süvariler zamanında gelmezlerse fazla dayanamayız.
Duvarda bir delik açtılar.
Önce kim çıkmak ister?
Şuradaki duvarda bir delik var.
Onlar geldiklerinde biz gideceğiz.
Süvariler!
Kapi Kalasu.
İşte oradalar.
İleri!
Hapishaneme hoş geldiniz. Tanrı'ya şükür gelebildiniz.
Rintintin, çok üzgünüm.
Mahkumlardan silahları geri al.
Emredersiniz. Sayın müdürüm, dört silah kaybolmuş.
Sayın müdürüm, dört mahkum eksik.
Ah, sence kim kaçmış olabilir?
Her zamanki gibi Daltonlardır. Merak etmeyin, onları yine getiririm ben.
Dinle. Bu da nesi? Harika. Koyotalar her yerde. Kendimi yalnız hissetmiyorum.
Kapa çeneni Avarel. Şu tarafa bak. Silahlarınızı bırakın. Kaçma işini şimdilik unutalım.
Güneş yeni doğuyor. Gidip Daltonları kontrol edeyim. Buraya kadar ilerlemişler. Buradan sonra izler kayboluyor. Bunlar at nalı izleri. Ama nalları bir adam taşıyor. Yani Apaçiler onları yakaladı. Acaba ne yapabilirim? Gitsem iyi olacak.
Ne oldu Red Kit?
Apaçiler Daltonları elimizden aldılar. Zavallı adamlar.
Hangisi zavallı? Daltonlar mı yoksa Apache'ler mi?
Oo, selam sana büyük şef. Apache'ler benim kardeşimdir. Bazı beyaz adamlar soylarının Apache'lerden geldiğini düşünüyor. İzin verirseniz Dalton kardeşler de size katılmak istiyor. Kuşlar havada uçtukça her yere terör rüzgarı esecek. Sizinle Joe Dalton olarak Daltonlar adına konuşuyorum. Uh.
Harikaydın Joe. Yani, büyük şef.
Yani, büyük şef.
Hoko.
Galiba yolun sonuna geldik.
Tarihin tozlu yapraklarında yaşayacağız.
Son dileğimi sormadın ama.
Ben hala son yemeğimi yemedim. Ay. Ah, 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 ah. Hapşu. Ay.
Büyülü söz.
Yağmur yağıyor.
Hey Avarel, bize yok mu?
Şimdilik unutun.
<laughs> Kendini büyücü mü sanıyorsun? <laughs> Yağmurun senin hapşırığınla yağmadığını biliyorsun Avarel. Sadece şansın iyi gitti o kadar.
Şansın mı dedin? Nereden biliyorsun? Belki yağmuru sihirli hapşırığım yağdırdı. Nereden biliyorsun? Ha?
Ben Daltonların yakalandığı yere gidiyorum şimdi.
Dikkatli ol Red Kit.
Sen içeride kal Rintintin. En azından şimdilik.
Ha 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 ha, şimdi anladım. Benimle oyun oynamak istiyor.
Ya, Rintintin beni rahat bırak. Hadi bunu yakala. Bu taş bana izleri incelemem için yeterli zamanı kazandıracak.
Ha?
Şefi nerede bulabilirim?
Hı?
Sen şimdi kampa git ve Red Kit'in şefle konuşmak istediğini söyle. Şimdi ne anladığını bana tekrar et bakalım.
Yani beni serbest mi bırakıyorsun?
Evet, gidebilirsin.
Soluk benizli çok iyi biri. Ayfensio teşekkür ediyor.
Önemi yok Ayfensio.
Yakında bu vahşileri evcilleştireceğim. Önce nasıl banka soyulacağını öğrenecekler.
Sevdiğim insanlar hakkında böyle konuşamazsın.
Ha, canım cehennemin.
Oh.
Kesin artık. Dışarıda bir şeyler oluyor. Baksanıza.
İşte.
Burada neler oluyor?
Soluk benizli Red Kit ve arkadaşları buraya gelerek şefe saygılarını sunmak istiyor. Şef onları kabul etti.
Ha? Olamaz. Buraya mı geliyor? Neden olmasın? Bırakın gelsin. Ona harika bir karşılama töreni hazırlarız.
Bla bla bla, habula,
Büyük şef beyaz büyücülerin buraya gelmesini istiyor. Bunun kabilesi için faydalı olacağını söyledi.
Daha bitmedi mi? Neyi bekliyorlar?
Tamam.
Hadi anlat.
Ben ve öteki büyücü Red Kit'in buraya davet edilmesine karar verdik.
Sakin ol. Sakin ol Joe. Yapma Joe.
Büyük Şef Kancaburun seni çadırına davet ediyor Red Kit. Sana zarar gelmeyeceğini garanti ediyor. Şef seni hemen bekliyor Red Kit.
Neden herkes beni arkasında bırakıyor?
Dur! Gözlerini bağlamam gerekiyor. Kampa giden yolu bilmemelisin.
Kör adamın blöfü. Bu yerlileri anlamak çok zor. Peki ben ne olacağım? Ben neden oynayamıyorum?
Artık gözlerini açabilirsin. Gel. Büyük Şef Kancaburun seni bekliyor.
Bunlar Daltonlara ait. Evet, öldürülmüş olabilirler. Onlar olmazsa ben ne yapacağım?
<laughs> Nasılsın Red Kit? Beni görmeyi beklemiyordun değil mi?
Bu bizim yeni büyücümüz. Bir hapşırıkla yağmur yağdırabiliyor.
Kiyamako.
Büyük Şef senin ona söylemek istediklerini duymak istiyor Red Kit.
Büyük Beyaz Şef Apaçilerle görüşmem için beni temsilci olarak gönderdi. Eğer Apaçiler barış istiyorlarsa onların av sahalarına girilmeyeceğini ben garanti ediyorum. Ama Büyük Şef Kancaburun'un dört beyaz kanunsuzu bize teslim etmesini istiyorum. Onları beyaz adamın hapishanesine göndereceğim.
Hayır, öldürün onu, yok edin, asın sonra gebertin, yakın, yiyelim onu, öldürün onu.
Sessiz ol büyücü. Büyük Şef Kancaburun konuşmak istiyor.
Hok.
Büyük Şef Kancaburun barışı reddediyor. Savaş istiyor ve kazanacağından da emin. Kanunsuzların üçünü sana teslim edecek. Ama büyücü burada kalacak Red.
Teşekkür ederim şef.
Bizi terk etti. Seni gidi hain adam.
Yemin ederim seni öldüreceğim.
Şefe söyle, kardeşlerim burada kalacaksa ben de giderim.
Zikran.
Şef görüşmenin bittiğini söylüyor.
Sizi uyarıyorum. Apaçilerin başını büyük derde sokuyorsunuz.
Büyük şefin sözleri kutsaldır. Şefin misafirlerine zarar verilmez.
Kimse benimle oyun oynamak istemiyor.
Seni tekrar canlı göreceğimizi sanmıyorduk.
Korkarım size kötü haberlerim var. Apaçiler ve Daltonlar işbirliği yapmışlar. Daha kötüsü olamaz.
Apaçileri eğitmeliyiz. Onlara banka soydurabilirsek kimse bizi durduramaz.
Joe, sen bir dahisin.
Çok zekisin.
Bizim dediklerimizi aynen yapacaklar. Bizim Abarel'e teşekkür etmeliyiz çocuklar. Onlara büyücü olmayı başardı.
Ben büyücü olmayı çok sevdim.
Gidip kanca burunu görelim ve ona planımızı anlatalım.
Apaçiler geliyor, kaçın! Kaçın, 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 kaçın.
Eğer kafa derinin yüzülmesini istemiyorsan kasayı aç hemen. Hemen bütün mücevherlerini ver bize bakayım.
Eğer kasayı açmazsanız sizin için çok kötü olacak.
Hadi çık paranı.
Ya da para yerine bize bir düzine yumurta ver.
Yumurta mı? Yumurtayı ne yapacaksın?
İşin karlı tarafı Apaçilere hiç pay vermiyoruz.
Şimdi Red Kit'in yüzünü görmek isterdim doğrusu.
Tek seçeneğimiz Apaçilere saldırmak.
Hayır. Şimdilik savaştan uzak durmalıyız. Kanca Burun'la yeniden konuşmak istiyorum ama Apache kampına giden yolu bilmiyorum. Oraya giderken Düldül ve benim gözlerimi bağladılar. Yolu nasıl bulacağım?
Bir rehber olmadan o kampı bulamazsın Red Kit.
Rintintin. Onun gözleri bağlı değildi. Bak şekerim, senden ne isteyeceğim. Beni Apache kampına götür ha? Lütfen beni anlamaya çalış. Hadi.
Bu da bir oyun mu acaba?
Ah, bu köpek de çok al.
Fikrini değiştirdi sanıyordum. Madem burada kimse benimle oynamıyor, ben de dostlarımızın yanına giderim o zaman.
Acaba nereye gidiyor? Onu izleyelim Düldül. Kim bilir?
Beni izlemelerinden hoşlanmam. Yalvarsalar bile kimsenin peşinden gitmeyeceğim. Hı?
Harikasın Rintintin.
Bana yalvarmaya başladı.
Alfonsino, söylediklerimi tercüme et. Apaçiler artık hayduttan başka bir şey değildir. Son zamanlarda özgürlükleri için savaşmıyorlar. Yakında hırsızlar gibi hapse girecek hepsi.
Ama şey... E...
Pekala. Red Kit bu sefer davet edilen misafir değil. O halde onu vurabilirim değil mi?
Dinleyin büyük şef. Bu adamlar size köleleri gibi davranıyor. Sizin sırtınızdan zengin oldular ama size hiçbir şey vermiyorlar.
Yeni büyücünüze gelince o da bir sahtekardır. Bol bol hapşırır ama yağmur yağdıramaz.
Ben sahtekar değilim. Bunu söyleyemezsin.
Öyle mi? O halde yağdır şu yağmuru bakalım.
Ee, olabilir ama şimdi hapşırmak istemiyorum.
Bu biber sana yardım edebilir.
Hı? Hayır, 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 ah, oh, ay, ay, hapşı.
Gördüğünüz gibi yağmur yağmadı.
Şimdi şefinizle birlikte buradan gidiyoruz. Hadi bakalım yürü şef. Yürü koca adam, gidiyoruz.
Harikasın Joe.
Ay.
Ah, battı. Seni.
Ötekileri de siz yakalayın.
Soluk benizli, şef seninle barış çubuğu içmek ister.
Teşekkür ederim şef. Bunu devletime bildireceğim.
Kanca Burun artık size karşı savaşmayacak. Bütün paralar ve eşyalar geri verilecek.
Apaçilerin avlanma sahası Apaçilere aittir. Bunu biliyorsunuz. Red Kit, seni tebrik etmek istiyorum. Barış umudunu hiçbir zaman kaybetmek istemedin sen.
Yardım etmek onurdur. Rintintin olmasaydı bunu başaramazdım. Ona çok şey borçluyum.
Bu olağanüstü hayvanı da tebrik etmek istiyorum. Çok cesur ve zeki bir hayvan bu.
Hadi senatöre patilerini ver bakayım.
Hadi patilerini ver ona, hadi.
İşte yağmur yağıyor, biliyordum. Bunu kolayca yapabiliyorum.
Aa, bıktım senden Avarel, bıktım bıktım bıktım.
Oh, oh.
Red Kit gidiyor musun yoksa?
Evet Teğmen. İşim bitti. Artık gitmem gerek.
There are guys who just figure every problem with a gun.